Yalova'dan Bozcaada'ya gitmek üzere teknesiyle yola çıkan iş insanı Halit Yukay'ı arama çalışmalarında dokuzuncu gün geride kaldı ancak henüz bir sonuç alınamadı. Dün olay günü bölgeden geçen kuru yük gemisi kaptanının tutuklanmasına neden olan gemideki sürtünme izlerini paylaşmıştık efendim. Bugün de kaptan ve mürettebatın geminin önünü kontrol ettiği görüntüler ortaya çıktı.
Kaptan limana yanaşınca gemiden indi, ön tarafını kontrol etti. İlk ifadesinde bir çarpma olmadı demişti ama bu görüntü ortaya çıktı. kırk üç yaşındaki iş insanı Halit Yukay'ın Yalova'dan Bozcaada'ya gitmek için açıldığı teknesi Balıkesir'e bağlı Marmara Adası açıklarında parçalanmış, Yukay kaybolmuştu. Arama çalışmalarının dokuzuncu gününde de iş insanına ulaşılamadı. Soruşturma kapsamındaysa tekneye ait bulunan parçalar bilirkişi incelemesinde Yukay'ın teknesine çarptığı iddia edilen kuru yük gemisinin ön kısmındaki sürtme izinin fotoğrafı ortaya çıkmıştı. Dosyadaki bir görüntü basına dağıtıldı. Limana yanaşan kaptan bir mürettebatıyla yük gemisinin ön kısmını kontrol ediyordu. Bir süre geminin ön kısmını inceleyen kaptan ve mürettebat daha sonra limandan ayrıldı. on Ağustos'ta taksirle ölüme sebep olma suçlamasıyla tutuklanan altmış bir yaşındaki kaptan bir sarsıntı hissettiğini ama kaza olduysa da fark etmediğini öne sürmüştü.
Bir açıklama yapmak ister misiniz?
Teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Olayla ilgili.